Bu iyiliğini unutmayacağım Gevaşlı.
Aslında benim niyetim bu değildi. Turan Bey'le konuştuk. Bu harbiye bir ders verilmesi gerektiğine karar verdik. Yoksa açık söyleyeyim, bu iş başka türlü olurdu.
Eyvallah.
Harbi gelecek mi?
Harbi böyle bir fırsatı kaçırmaz. Dünkü olanlardan sonra geçmiş olsunu bahane edip gelip lafını sokacak, sonra da keyfini sürecek.
Sen de biraz katlanacaksın Tatar. Mühim olan işlerin rayına girmiş olması.
Sen hanım yüzünden bankacılara katlanıyorsun. Ben oğlum için Harbiye katlanmışım. Çok mu gevaşlı?
Bak banka dedi şişirdi beni. E bari bir soda söyle de içelim Tatar. <laughs>
Bu sevkiyat İskender'in son şansı. Hazırlığını yaptı mı? Nerede? Gelsin bir anlatsın. Gevaşlı'yı bir rahatlatalım.
Lan oğlum akıllı ol. Harbi neredeyse gelir. Bir kez daha batırırsak bizi bu alemde yaşatmazlar.
Abi sen bana soruyorsun da İskender Bey yoldayım geliyorum dedi.
Ben sana İskender nerede diye sormuyorum oğlum. Ne dolaplar çeviriyorsunuz, neyin peşindesiniz onu soruyorum.
Abi ne çevireceğiz?
Bana maval okuma lan. Keserim kulağını. Necip'le ne işin vardı? Niye gittin çuvalla para dağıttın?
Abi. Harbi gelmiş, yukarı çıkıyor. Çocuklar şimdi haber verdi.
Bir yere kaybolma, konuşacağız. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun Fuat. Yeğenim nasıl, iyi mi?
Buyurun.
Oo beyler. Heyet tamam. Merhaba Turan Bey.
Merhaba.
Yavaşla.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tatar. Yeğenim için özel pişirttirdim ben bu dolağı. Yazık. Dün çok korktu çocuk. Annesine ver yedirsin ki maazallah erkekliğe gitmesin çocuğun.
Birazdan İskender'in kendisi gelecek harbi. O zaman bakarsın ihtiyacı var mı yok mu?
Tatar çocuğa çok yüklenme. Biraz dinlensin. Zaten bu halde insan içine çıkmak biraz zor olur.
Çivi çiviyi söker harbi. Toz işini İskender yapacak.
Siz bir araya gelip karar almışsınız yeğenimi toz etmeye. Olmaz. Buna müsaade etmem.
İskender'i biz de senin kadar düşünüyoruz harbi. Merak etme.
Yahu yeni gençler var. Yüreğine, bileğine delikanlı. İş bitirici, cevval. Hani ben diyorum ki yeğenimi fazla yormasak. Bu işi başka birine yaptırsak.
Kimden bahsediyorsun Harbi? Açık konuş.
Ha, gel yeğenim gel. Tam zamanında geldin. Bunlar bir araya gelmiş seni harcıyordu. Dedim ki ben yeğenimi harcatmam.
Eyvallah amcacığım. Sen de olmasan yeğenini kim düşünecek? Ama emin ol, yeğenin de her an seni düşünüyor.
Ne diyordum? Tatar iyi bilir ya. O gün bana da geldi. Cevval, cesur bir genç. Ben diyorum ki, yeğenimi hiç yormasak, bu sevkiyatı Ömer Korkmaz'a versek.
Harbi dua et mekanımdasın.
Tatar! İş konuşuyoruz, niye sinirleniyorsun?
Harbi amcam haklı. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Az önce ne dedim amca? Yeğenin de her an seni düşünüyor. Duydum ki Ömer Korkmaz'ı çok beğeniyormuşsun. Yanıma almaya karar verdim. Remzi! Şu bizim yeni kaptanı gönder. Gel Ömer'im gel. Büyüklerin çok sevindi seni yanıma almama. Önü açık. Çok doğru bir adam seçmişsin diyorlar. Harbi amca? Var mı başka cevval? İş bitirici delikanlı.
Yanıma almamı istedi.